Alemde şer, Oğuz'da er tükenmez. Ancak gafiller, hainler bilsin ki Oğuz'da er bitmeyecek.
Bolu'da faaliyet gösteren milliyetçi sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ortak ağızdan yaptıkları deklarasyonla teröre lanet yağdırdı. Deklarasyonu dile getiren Zenginbal, Ankara ve Diyarbakır patlamalarının ardından şehit sayılarının arttığını belirterek elleri kurusun, gafiller, hainler bilsinler ki Oğuz'da er bitmeyecek dedi.
Hainler bilsin ki Oğuz'da er bitmeyecek. Bir ölür bin diriliriz. Vakit ağıt yakıp kara bağlama vakti değildir. Hainler bilsin ki kahraman asker ve polislerimiz her zamankinden daha fazla bizler destek olacağız.
Bolu'nun Milliyetçi Sivil Toplum Kuruluşları ortak deklarasyonla Ankara ve Diyarbakır'da meydana gelen hain saldırıları ve terörü lanetledi.
Küresel güçler devletimizin enerjisini Sur'a, Cizre'ye, Şırnak'a hapsederek bir oldu bitti ile Kürdistan'ın ilanı tasarlanmaktadır. Devletimizin güvenlik tedbirlerini dışarıda ve içeride katliam olarak çarpıtılmakta, zamanı gelecek devlet büyüklerimizi ve devletimizi bu saldırıları yapan veya teröre karşı önlem alan devlet yetkililerimizi savaş suçlusu ilan edeceklerdir.
Alemde şer, Oğuz'da er tükenmez diyen milliyetçiler terörü besleyen ve destekçisi olanlara elleri kurusun dedi.
Doğudaki ayaklanmadan endişe etmiyorum. Allah korusun batıda da, batıdaki ayaklanmadan endişe ediyorum. Artık bu milletin sabrı taşmaktadır. Bu saldırıyı gerçekleştirenlere yönelik olarak güzel Rabbimizin dediği gibi elleri kurusun.
Türk Ocağı Bolu Şubesi, Türk İş Bolu Temsilciliği, Türkiye Kamu Sen'e bağlı on bir iş kolunun Bolu Temsilcilikleri, Ülkü Ocakları Bolu İl Temsilciliği, Ülkücü İşçiler Derneği Bolu Temsilciliği, Kamu Çalışanları Vakfı tarafından yapılan açıklamayı Türk Ocağı Bolu Şubesi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Hamdi Zenginbal okudu.
Tarih boyunca benzer badireleri defalarca atlatan, ateşle her imtihanını şerefle veren Türk milleti elbette bu hain taarruzu püskürtebilecek kudrettedir.
Zenginbal, içerideki kavga ve çekişmeleri bir kenara bırakıp büyük tehdidi omuz omuza göğüslemeyi başarmalıyız diyerek birlik çağrısında bulundu.
Orta Doğu'da büyük bir oyun oynanmakta. Oyunun adı Rusya, Amerika ittifakıyla Mezopotamya. Tek yumruk olacağız. Bu, bu konuda biz kurumlar olarak üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getireceğiz.
Hesap yarına kalabilir ama yanlarına kalmamalıdır. Tek bir şeye muhtacız. İçerideki kavga ve çekişmeleri bir kenara bırakıp büyük tehdidi omuz omuza göğüslemeyi başarmalıyız.